AK Parti'nin hazırladığı hayvan hakları yasa teklifinde sahipsiz sokak hayvanlarının uyutulmasına ilişkin düzenlemenin olması planlanıyor. Belediyelerin sorumluluğu alanındaki bu sorunun belediyelerin gücünü aştığını belirten AK Partili yetkililer taslak teklifin detaylarını şöyle anlattı. Her belediye barınaklarındaki kapasite kadar köpeğin fotoğraflarını çekerek internet sitesinde sahiplendirme ilanı yayınlayacak. Her bir köpeğin sahiplenilmesi için 30 gün beklenecek. 30 gün sonunda sahiplenilmeyen köpekler enjeksiyonla uyutulacak. Uyutulan köpeklerden boşalan barınaklara sokaktan toplanan yeni köpekler gelecek ve süreç aynı şekilde işletilecek. Fotoğrafları çekildikten sonra sahiplendirme ilanı yayınlanan ve sahiplendirilen hayvanların takibinin çok sıkı yapılacağını ifade eden AK Parti yetkilileri, sahiplenilen hayvana çip takılacağını, sahiplenen kişinin sorumluluklarını yerine getirip getirmediğinin takip edileceğini söyledi.